Hepinize merhaba arkadaşlar. Video geçmeden önce şöyle bir duyuru yapacağım. Benim bir tane Shopier dükkan adında, Shopier dükkanı adında bir tane dükkanım var. Melih'ten Bilgiler diye. Shopier.com Melih'ten Bilgiler yazarak gidebilirsiniz. Ben linkini de açıklamaya koyarım. Kapanan WhatsApp numaranızı tekrardan açabiliyorum arkadaşlar. İşte takipçi falan alabiliyorsunuz. Bir de WhatsApp fake numara, yani yabancı WhatsApp numarası alabiliyorsunuz. İstediğiniz bir sürü şey var. Buraya koymadım. Bana mesela atıyorum işte Instagram veya WhatsApp veya işte YouTube'la alakalı bir şey almak istiyorsanız Instagram'dan yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Şöyle şurayı kapatalım. Arkadaşlar bugün size Instagram takipçi hilesi anlatacağım. Videolarımda çok arkadaşlar diyorum. Bu benim şeyimden dolayı, samimiyetimden dolayı. Yani ben kendimi bir şeyde kaptırınca sürekli o kelimeyi söylerim. Her neyse, bugün size Instagram takipçi hilesi anlatacağım çok hızlı bir şekilde. Ve bakın işte 40.000 takipçim var. Hani kanıt olsun diye bazı YouTuber'ların 2000 takipçisi var. Ama maalesef 10.000 takipçi hilesi çekiyorlar. Allah Allah, girip bakıyorsunuz hala 2000 takipçileri var. Bazı gerizekalılar şey demiş ya, sen işte 50.000 100.000 takipçi hilesi çekiyorsun, sen niye 40.000 takipçin var? Ben videoda size bir ay boyunca uğraşırsanız o kadar takipçiniz olur diyorum. Ben bir ay boyunca uğraşmadığım için o kadar takipçim yok. Yani bunu anlamayacak kadar salak oldukları için öyle yorum yapmaları normal. Bir uyarı daha, bana sakın yorumlarda sövmeyin. Direkt hani sizi bitiriyorum. Şurada videosu var, şöyle göstereyim. Şu videoyu izleyebilirsiniz. Artist artist konuşmuyorum. Bu bir gerçek. Yani çok artistlik yapmayın. İki şeylik işiniz var diyeyim. Her neyse arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi size bir site anlatacağım. Tamamen ücretsiz. Şöyle Insta hilecin inşallah yapacağız. Hilecin.com. Evet, başardım sanırım. Aynen. Şimdi yok. Bir dakika. Inta yazmışız arkadaşlar. Insta hilecin. Ben böyle salak olamam ya. .com. Heh. Evet, girdik, başardık sonunda. Arkadaşlar şurada giriş var, yukarıda sağ üstte giriş var. Normalde şuralardan da giriliyor da siz oradan girmeyin. Siz direkt şuradan girin. Girişe bastığınızda açılsın bir. Burada işte bir tane hesap girmenizi istiyor falan filan. Şöyle çıkıyoruz. Direkt bir tane fake hesap açıyorsunuz. Bakın ben videodan önce açtım. Melih'ten Takip 0045 adında. Şöyle bir tane profil fotoğrafı koyun. Beni takip edin hesaptan. Takip etmeseniz de olur. Bir tane profil fotoğrafı koyun. İsim koyun, biyografi koyun, internet sitesi koyun. Hesabınızı uzun süre kullanmak istiyorsanız, yani bu fake hesabı uzun süre kullanmak istiyorsanız bir de hikaye paylaşın. Hikaye paylaşmazsanız bir saat içinde kapanacak siteden dolayı. Ondan dolayı kesinlikle bu siteye kendi hesabınızı girmeyin. Kendi hesabını girenlere, buraya kadar izlemeyip direkt atlayanlara geçmiş olsun. Hiç acımıyorum artık. Videoyu izlemeden direkt atlıyorsunuz çünkü.
Melih'ten takip 0045. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kendi hesabınıza asla ve asla girmeyin. Şimdi şifremi yazıyorum. Bakalım şunun şifresini deneyelim. Bunun şifresi zaten onunla aynıdır. Büyük ihtimalle aynı. Girecek inşallah. Bekliyoruz. Genellikle bir 30 saniyede giriyor. İnternet hızınıza bağlı tabii ki. Eğer evde birisi video izliyorsa girmez. Ondan dolayı mobil veriye bağlanın veya o arkadaşa deyin ki videoyu izlemeyi bırak. Şimdi ben arkadaşa videoyu izlemeyi bırak demeye gidiyorum arkadaşlar. Evet, videoyu zorla kapattırdım. Enes Batur izleyen bir tane velet arkadaşımız var bizim evde. Kendisi kardeşim. Her neyse 150 tane takipçi kredisi var. Şöyle yakınlaştırayım. 150 tane takipçi, 150 tane beğeni, 2500 tane izlenme, 500 tane hikaye falan filan var işte. Girin bakın, zor değil. Takipçi atacağız bu videoda. Takipçinin üstüne basıyoruz. Bizi direkt sayfaya atıyor. Göndermek istediğiniz kullanıcı adını yazıyorsunuz buraya. Ben şöyle bir bakayım. Melih Akkuş. Evet, güzel. Benim Chrome'um yenilenmiş herhalde. Direkt çıkartıyor. Kullanıcıyı bula basıyoruz ve bulması lazım. Evet, buluyor. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapayım. 150 tane takipçi kredisi gösteriyor. Fakat her 5 krediye bir tane attığından dolayı genellikle 30 tane atıyor videoda. Şöyle şuraya 150 yazacağız. Ama bize 30 tane atacak. Buraya yazdığınız sayı sizin harcamak istediğiniz kredi miktarıdır. Yani buraya 500 yazarsanız size 500 takipçi atmaz. Buraya 1 milyon yazsanız da size 30 tane atacak. 30 tane yazsanız kaç tane? 6 tane atacak. Her neyse işte 150 yazın geçin, zorlamaya gerek yok. Bunu nasıl arttıracağınızı anlatacağım videonun sonunda. Umarım çıkarcılar burayı izlemiyordur ve bunu nasıl arttıracağımı öğrenmiyorlardır. Amin. Şimdi arkadaşlar artık videolarımda böyle hani keskin konuşacağım çünkü bana bayağı küfür eden oldu. Onlardan dolayı artık samimiyet falan filan yok. Her şey video için. Şimdi gönderimi başlata basacağım. Büyük ihtimalle süre çıkacak. Aynen, ben arkaya kendi müzik zevkime göre boktan bir müzik koyuyorum ve devam ediyoruz.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no go.
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your
Videoyu bilerek durdurdum. Arkadan traktör geçiyordu. Ne alakaysa. Her neyse gönderilen falan 150 yazıyor. Çıkıyoruz şimdi. Sayfayı bir yenileyelim şurada. Evet, takipçimize bir etkisi olmamış çünkü 40.000 var. Tamam mı? Ben çok ünlü bir insanım. Ben bayağı bot bastım. Ondan dolayı benim 40.000 tane takipçim var. Bana etki etmiyor arkadaşlar. Bayağı egoluyum ben. Bana egoluymuşsun gibi mesajlar geliyor. Ondan dolayı çok sinirleniyorum. Her neyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane burada gelmiş. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Evet, 30 tane dedik, 33 tane geldi. Bunu 30 olarak sayıyoruz. Şimdi geldik güzel yere, hepinizin beklediği yere ama hiçbirinizin izlemediği yere. İzleyen varsa <clears throat> vallahi helal olsun. Her neyse, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan hesap makinesine geliyoruz. Şimdi instahilecin.com <clears throat> bize bir tane <clears throat> fake hesap girdik. Şöyle göstereyim. Buraları bilerek kesmiyorum. Yani samimiyet olsun. Ben arada öksürünce bir şey bozulmuyor. Melih'ten takip 0045 hesabını girdiğimizde bize 30 tane takipçi attı değil mi? Şöyle 30 tane takipçi attı. Biz Melih'ten takip 0045, 0046, 47, 48. Bu arada neden 45'ten başladım bilmiyorum. Şeklinde böyle seri dizsek, 10 tane hesap yapsak bizde ne kadar hesap olacak? 10 tane hesap olacak çünkü 10 tane yapıyoruz ya. Çarpı yapıyoruz şöyle 10. Yani ne etti? 300. 300 tane takipçi etti. Eşittir 300. Şimdi bakın bu 300 takipçi her saatte bir yenileniyor. Çünkü mesela şimdi bize 150 tane kredi verdi ya. O kredi mesela bir saat sonra yenileniyor. Şimdi 10 tane hesabımız varsa bizim saatte 300 tane takipçimiz olacak. Çarpı 12. Bir günde 12 saat ayakta oluyorsunuz genellikle. Eşittir 3600. Büyük ihtimalle bu videonun başlığında da günde 3600 takipçi, ayda da 108.000 takipçi diye bir başlık göreceksiniz. Ayda 108.000. Çok güzel. Bunun 8.000'i düşse şöyle silelim. Pardon, fazla sildik. 108.000 Eksi 8000 şöyle. 100.000 düşmüş olacak. Yani 100.000 düşmüş olacak diyorum. 100.000 kalmış olacak. Ben başta 108.000 yazacağım. Çünkü 108.000 tane geliyor. Hesaplayabilirsiniz. Bakın tekrardan hesaplıyorum. 30 tane attık. 10 tane hesabımız var. 300 etti. Günde 12 saat uğraşıyorsunuz. Hatta daha fazla uğraşırsanız o sayı artar. Günde 12 saat uğraşıyorsunuz. Ne etti? 3600 çarpı 30 günden de 108.000 ediyor. Bu kadar. Yani günde, ay günde diyorum. Ayda 108.000 takipçiyi alın, size kanıtladım. Bundan sonra da yalan diyen artık ölsün yani. Bir şey demiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorum bu videoda birazcık hafiften ucundan sinirli olabilirim. Çünkü baya üstüme geliyorlar arkadaşlar. Ben burada hakkımla, yani ciddiyim bak. Ben sadece video atıyorum. Adam gelmiş bana egolusun diyor. Önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Burada bir ego yok. Bu videoda hafiften olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı sakın. Beğenmeyin de videoyu. Gereği yok. Dislike atabilirsiniz ama. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.